Günaydın arkadaşlar. He? Wow. Evet arkadaşlar. Bugün sizinle lan ya hayatta kalma moduna geçmeyi unutmuşum, pardon ya. Bugün sizlerle T N T patlatacağız. Bakın nasıl T N T. Abi bu T N T, bu dinamit kaç T L?
Aa, bir demir.
Tamam abi.
İstersen al bedava.
Tamam abi. Aldım. Uy. Şimdi kaza kaza e, madenler bulup buradan bomba alacağız.
Ee, benim yakınımda patlatma.
Tamam abi, patlattım. Hemen. Şurada patlatalım. Attım. Kaç kaç kaç. Aha. Ah, nerede? Taş taş taş. Ben on altı toprağı da. Abi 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 abi.
Ee, ne oldu?
Abi on altı tane toprağı ne alabilirim?
Şuradaki şeyi alabilir.
Tamam abi.
At bana on altı toprağı.
Tamam abi. Attım. Abi sen yakalamıyorsun galiba ben. Ha.
Orada dursun, ben o kasaya koyarım.
Tamam abi. Alalım hemen şöyle. Ver. Oo, bu ne lan? Allah'ım çakmak. Çakmak lazım. Çakmak. Abi sende çakmak var mı?
Ee, yok. Geç game moda al.
Ya bunu video bozacak. Neyse zorundayız.
Çakmak. Ver bana bir çakmak. Nerede? Yani bulalım. Çakmak, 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 çakmak. Çakmak arıyorum almalım. Ya ne yapıyorsun, yaparsın? Videoyu bozuyorum. Çakmak. Çakmak abi. Ben çakmak yok, çakmak. Kalsın.
Ee, git şurada pat.
Tamam abi, patlatım. Aa, gece olmuş. Dur doğru, böyle değil de. Kaç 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 kaç. Heh. Allah. Vah. Lan lav çıktı. E biz maden falan nasıl alacağız? Ya, game modda kalmaya açık. Abi. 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 Abi.
Ee, şu bombadan iki tane almışım. Birini var.
Eh. Özür dilerim abi.
Git onu patlat, tamam. Öbürünü olabilir. Onun ikisini şimdi bana verecek.
Tamam abi. Al abim. Abi burada kaldı, ben sana düzgün bir şekilde vereyim.
Ver lan hadi.
Verdim.
O da kalsın, öbürünü alabilirsin.
Teşekkür ederim abim.
O lav benim dükkanıma gelmesin.
Tamam gelmez abi. <gasps> Bu ne oğlum o? Ee, taş lazım, taş. Ay. Demir lazım hemen, demir. Demir. Hemen çıkalım şöyle. Ah. Yanıyorum. Yanlışlıkla orayı yakmışım. Ah. Sönmem lazım. Söndüm.
Elimde çakmak tutmamam lazım işte.
Gel bakayım çocuğum.
Efendim abi.
Şu koyunu öldürüp bana verir misin? Karşılığında bomba vereyim sana.
Tamam abi. Hı. Hadi öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Öl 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 hadi hadi hadi. Öl bakalım hadi kaçma kaçma kaçma. Kaçma bakayım, gel bakayım. Yeah.
Yünü de ver.
Tamam abi. Al bakalım. Ee, al.
Yünü de bana.
Ya ben ne sinirleniyorum. Abi senin ismin ne bir de?
Muhittin.
Tamam Muhittin abi, hemen öyle sinirleniyorum.
Al git.
Ver. Ver bomba. Şurada patlatalım, demire ihtiyacımız var. Anan. Oha. Ee, yerim yer patlatmadı. Ulan. Keşke almasaydık. O, o ne lan? Bu ne? Bu ne? <gasps> Ananı. <laughs> Aa, ne oluyor? Lan öleceğiz. Bomba nerede? Ee, iyi bomba patladı. Bir bok olmadı. Hmm, demir. Demire ihtiyacım var. İşte elimde çakmakla gezmemeliyim yani. Bakın yanlışlıkla kendime. Muhittin abi. Muhittin abi. Muhittin abi.
Efendim oğlum.
E, Muhittin abi ben sana odun versem sen bana bunu versen.
Nah veririm.
Ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün neydi?
Üf. <laughs> Neyse ya.
Neydi? Ne? Gerçekte gerçekte T N T'leri taş patlayacağız. Birinci T N T, Polar T N T. Açabiliyor. Ne oluyor? Bence çok kullanılmaz. on üzerinden üç veriyorum. Şimdi geçelim. Abi T N T'ye.
Ne?
Aborikin gırlı bacık.
Tamam, bunu nasıl göstereyim?
Kır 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 kır. Kır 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 al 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 kır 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 kır.
Kırdım onu. Bu.
Kır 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 al.
Sen oldu oldu.
Çubuk.
Bana öyle geldi abi.
Ee, çubuk.
Da patlatıyor.
Çubuk ver bana.
Ha.
Al sadakam olsun.
Ver.
Ağaç yangını, orman yangını başladı. Aba!
Sağ ol. Hadi görüşürüz baba.
Geri geleceğim.
Abo.
Bana normal aç.
Ağaç yangını. Kırık taş üretimi devam ediyor.
Muhittin abi.
Hı?
Muhittin abi.
Efendim.
Neyse hadi başlayalım.
Ya sen bu odunu kırabilir misin? İki tane.
E, iyi hadi kır sen bana sadaka ver.
Bunları patlatacağım.
Teşekkür ederim.
Ha burası olur abi.
Git arkadan kır.
Ne lan? Büyük mü açtı ya?
Tamam. Koş koş koş. Kır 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 kır. Kır kır kır.
Neyse.
Kırdı.
Biz bunu yapacaktık değil mi?
Al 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 al. Hadi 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 çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Lava T N T bu.
Koş. Koş.
Gravity T N T.
Koş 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 koş. Heh.
Hazırsanız. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Çabuk.
Ne oluyor? Yok olmadı ya.
Çabuk ver bana çabuk.
Bu kolosal T N T. Oo çok büyük lan bu. Dur. Yanlışlıkla kırdım. Bismillah.
Böyleydi.
Ee, hadi artık. Patlıyor. Ne oluyor? Ee, yok olmadı. Hadi. Bunu çok merak ettim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Oo, ne oluyor?
Ve sonunda kır.
Arkadaşlar bunlara puan vermeyi unuttum.
Kır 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 kır.
Bu bence altı veriyorum buna arkadaşlar.
Koş koş koş.
Buna da kaç veriyorum?
Koş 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 koş.
Buna.
Çabuk demir.
Buna da altı. Buna bir şey, bir şey yapmadığı için buna dört veriyorum.
Kömür.
Bu da patlamadığı için buna beş veriyorum. Patlamadı çünkü. Buna deneyeceğiz. Lan koyma sesine bak. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Heh. Muhittin abi.
Her bir yandan bloklar gidiyor.
Muhittin abi.
Oo arkadaşlar bu çok iyi. Var ya ben buna sekiz.
Muhittin abi. Muhittin abi.
Efendim.
sekiz sekiz oldu.
Şey kömürlerim nerede ben? Kömür.
Hadi bakalım.
Kömür. Kömürüm nerede?
Oo.
Ya kömürüm ya. Kömürüm gitti.
Aa, kara delik açtı. Bismillah. Koyunu öldürdü. O koyunu asla unutamayacağım. Oluyor. Buna da demiştik. Bu roket S D T dört. Bu dokuz veriyorum. Çok iyiydi. Bak. Nereye gidiyorum?
Kömür gelmiyor bana.
Görüşürüz.
He, doğru ya.
Şimdi gidelim.
Unutmuşum.
Bırakalım bunları.
Çek.
E, bu T D T'ler var.
<coughs> Çek hadi, çek hadi.
Bir Ultra T N T var. Bir sürü T N T var. Arkadaşlar.
Hı. Arkadaşlar çok kötü, bir abonenizi alın.
Arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çabuk kanalıma abone like atın.
Ee,
Evet. Burada da Ultra T N T
ismin neydi? Abi sesim gitti. Ne yapayım lan?
patlıyor.
Lan. Lan ben bir su içip geliyorum ha.
Bir bok yapmadı bu.
Öyle alın bana.
üç verdim. on üzerinden üç. Aa, çok iyi. Bu yani altı. Toksik T N T. Radyasyon bırakacak kesin. Altıdan radyasyon bırakacak. Ay, alttan radyasyon bıraktı. Alttan radyasyon bıraktı.
Şimdi sesim nasıl? Su içtim geldim. İyi mi sesim?
Bu ve P T D.
Ulan abi ismin neydi ya?
Aa, bu kendi kendine patlıyormuş.
Unuttum.
Ee, ee,
Bir bok yapmadı.
ee, ben de unuttum.
Verdi. On üzerinden. Sonic T N T.
Heh, hatırladım Muhittin'di.
Aslan.
Tamam abi. Muhittin abi. Muhittin abi.
Bir bok yapmadı ki bu.
Efendim.
Bu da da üç. Ya da T N T.
Lan.
Aa. Üstünde Blaze ayakları var.
Oo, bu da beğendi. Yani yedi.
Metin abi kaç tane kömür?
Hak ediyor yedi.
Dört. Tamam abi.
Oo, bu da bu bayağı bir güzele benziyor.
Al.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Tamam, alabilirsin.
Ne oluyor lan? X P dağıttı sadece. üç. Bu. Oo, bu bayağı bir güzel.
Al lan onu oradan. Korkarım ben.
O zaman niye satıyorsun?
Koyunca yani.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Hepsini patlattık. Video bitmiştir. Görüşürüz ve bay bay. Kanalıma abone olmayı like attınız değil mi? Bay bay.
Evet arkadaşlar hemen burada patlatalım. Vah. Kaç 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 kaç. Kaçamıyorum ben. Kaç kaçamıyorum.
Şunu ya, deli misin sen? Video çekmeyeceksin demedim sana.
Anne ne yaptın ya? Ne olmasın? Hadi dur. Bak.
Hadi ya bak namaz kılacağım, Kur'an okuyacağım. Yapmayın Allah aşkına, bu kadar zorlamayın ya.
Anne senin.
Çabuk yapın uyuyun.
Dur.